Tarih binlerce yıllık bir hazine gibi derin ve gizemli. Ama bu hazinenin içinde pek çok yanlış bilgi gizleniyor. Bugün sizlere popüler olan beş büyük tarihi yanlışı anlatacağım. bir. Çin Seddi uzaydan görünür mü? İlk yanlış bilgiyle başlayalım. Herkesin sıkça duyduğu Çin Seddi uzaydan çıplak gözle görülebilir iddiası. Ama maalesef bu tamamen yanlış. Çin Seddi dokuz metre genişliğinde ve çevresiyle aynı renkte olduğu için çıplak gözle uzaydan görünmesi imkansız. Sadece teleskopla bakarsanız görebilirsiniz. Uzaydan görülebilen bu devasa yapı efsanesi maalesef tarihe karıştı. iki. Atatürk'ün İbn Suud'a yazdığı mektup. Bir diğer yanlış bilgi de Atatürk'ün İbn Suud'a ordumla aşağı inerim diye bir mektup yazdığı iddiası. Gerçek şu ki böyle bir mektup hiç yazılmamış. Bu iddia bir iktisat profesörü tarafından ortaya atılmıştı. Ama arşivlerde böyle bir mektup yok. İbn Suud'un Hazreti Muhammed'in mezarını yıkmak istediği iddiası da tamamen asılsız. üç. Yıldırım Beyazıt zehirli yüzükle intihar etmedi. Osmanlı tarihine dair bir diğer yanlış bilgi de Yıldırım Beyazıt'ın Timur'a esir düştükten sonra yüzüğündeki zehri içerek intihar ettiği efsanesi. Bu da doğru değil. Osmanlı padişahlarının zehir taşıdığına dair hiçbir kaynak yok. Yıldırım Beyazıt'ın asıl ölümü büyük olasılıkla esareti ve üzüntüsü nedeniyle hastalanarak olmuştur. Zehirli yüzük hikayesi tamamen uydurma. dört. Ulubatlı Hasan gerçek mi? İstanbul'un fethi denince akla gelen kahramanlardan biri de Ulubatlı Hasan'dır. Ama tarihçiler Ulubatlı Hasan'ın aslında bir efsane olduğunu düşünüyor. Bizanslı tarihçi Frankis'in eserinde bu isme rastlanmıyor. Ulubatlı Hasan'ın adı daha sonra yapılan eklemelerle ortaya çıkmış olabilir. O büyük kargaşada surlara bayrağı diken kişinin kim olduğu bile kesin değil. beş. Hitler faşist değil miydi? Son olarak Hitler'in faşist olduğu zannedilir ama işin aslı bu da doğru değil. Hitler nasyonel sosyalistti. Faşizmin temeli devlettir. Nasyonel sosyalizmin temeli ise ırk. Ama Hitler'in faşizmin kurucusu Mussolini ile yakın dost olması onun da faşist olduğu yanılgısını yaratmış. Yani Hitler faşist değildi. Sadece Mussolini ile ideolojik arkadaşlıkları vardı. Evet, bugün sizlerle birlikte beş büyük tarihi yanlışı konuştuk ve gerçekleri ortaya çıkardık. Eğer şaşırdığınız bilgiler varsa yorumlarda buluşalım. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.